Selamlar dostlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle gördüğünüz gibi e, köy binası on hesabımızdayız. Ve bu hesap arkadaşlar benim değil, Yusuf diye bir arkadaşımızın, yani bu aslında arkadaşımız beni çok seven abonelerimden bir tanesi. Abi dedi işte dedi köyümü istersen sana vereyim. E, köy binası onda kupa kasıyorum. İstersen sen hem bir yandan köy inceleme fırsatın olsun dedi. Bir yandan da dedi istersen saldırı atabilirsin dedi. Gördüğünüz gibi dostlar köy binası on hesabımızdayız. Bu kardeşimiz e, dört bin dokuz yüz elli altı kupada ve köy binası on olduğuna rağmen dostlar gördüğünüz gibi hero'lar gayet iyi durumda. Ve şöyle söyleyeyim, bu kardeşimiz e, bana söylediğine göre köy binası dokuzdan ona geçeli iki ay falan olmuş. iki ayda full hero'larına yüklenmiş. Savunmalarına pek yüklenmemiş ve sezon boyunca da üç yüz yirmi yedi tane saldırı atmış. Onun yanı sıra da askerler bakımından da gayet iyi ve en yüksek çıktığı kupada beş bin on beş. Bana dedi ki abi ben yukarılara çıkıyorum. Benden çok eksiye düşüyor, yani üç yüze falan düşüyor. Beni dedi ne olur dedi efsane lige çıkartma. Ama dedim ki ben video çekeceğim. O yüzden dedim kesinlikle seni efsane lige çıkartmam lazım dedim. O yüzden arkadaşlar bugün sizlerle bu hesapta ne yapacağız? İlk olarak hesapta ejder saldırısı yapıyor bu kardeşimiz. Gördüğünüz gibi e, güzel ejder saldırıları var. Bazılarında patlamış. Ve şöyle söyleyeyim dostlar, bu patladıklarına bir bakalım isterseniz. E, köy binası on üç rakipler mi gelmiş? Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köy binası ona bazen on iki bazen on üç hesap açabiliyor. Bazen de köy binası on üç dalabiliyor dostlar. Mesela bakın şu adam mesela bir saniye şurada bir gözüme çatan vardı. Bu adam büyük ihtimal köy binası on üç. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi köy binası on üç bir hesap köy binası ona çok rahatlıkla bir dalabiliyor ve istediği kadar da kupa alabiliyor. O yüzden yani kupa kasan arkadaşlarımız gerçekten çok zorlanıyor. Bunun farkındayım. Ama ben de bugün ne yapacağım? Kardeşimizin hesabından e, iki tane yakın saldırı atacağız ve kardeşimin kendi oyundaki arkadaşlarını inceleyeceğiz. O zaman dostlar ilk olarak kardeşimiz normalde ejder saldırısı yapıyor. Ben bir tane canlı saldırı atayım. Çok merak ediyorum rakipler nasıl açıyor? Köy binası on bir mi açacak? on mu açacak? dokuz mu? on üç mü? on iki mi? Şu an gördüğünüz gibi rakip aranıyor yazıyor. Rakibi biraz bulması geç oluyor genellikle. Gördüğünüz gibi zaten depolar dolu. E, ganimete pek bakılmıyor aslında. Ama normalde köy binası onda pek saldırı atmıyordum uzun zamandan beri. Ama denemek istiyorum arkadaşlar. Saldırıyı denemek istiyorum. Şurayı atsam yıkabilir miyim diye düşünüyorum ama dört tanesi bunu yıkar mı? Yıkmaya da bilir. Yıkmaya da bilir. O yüzden buraya geçelim arkadaşlar. Şimdi e, fazla ukdede kalmak istemiyorum. Ama olabilir. Gördüğünüz gibi dostlar yine bir değişik bir köy binası on bir geldi. Şu köşeleri temizlemiş olsam arkadaşlar, şurayı bir yıldırımla yıksam. E, şu bölgeyi yıkamam. Şuradan girerim. Şurayı temizlesem. Şurayı da keserim abi. Şu arka kalır. Büyük ihtimal şurayı dostlar bakın. Şu bölgeyi bir, iki, üç, dört dedim. Ve orayı yıktım dostlar. Şimdi sıra burada. dört tane de buraya attım. Oradaki hava savunmasını da indirdik mi abi? İndirdik. Güzel. Şu an temiz bir şekilde dostlar ilerleyeceğiz. İlk olarak şuradan bir kralımı atmak istiyorum.
Kralım şurayı köşelere kadar temizlesin. Şurayı amaç herolarla kesip şuradan arkadaşlar içeri girmeye çalışacağım. Bakalım istediğimi yapacağım mı? Onu merak ediyorum. Hadi bakalım kral göster kendini. Tamam. Şu an kraliçemi de attım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuraya bir tane balon bırakıyorum. Bir ejder bırakıyorum. Amaç ordunun dağılmaması dostlar. Şu an herolar güzel bir şekilde şuraya kadar gelsinler abi. En sonunda kraliçe bu tarafa gel. Aynen çok güzelsin kraliçe. Tamam güzel. Şu an kralın özelliğini kullanmak istiyorum dostlar. Kral içeri girerse güzel olur benim için. Kraliçenin de özelliğini kullandık abi. Artık dostlar hamle yapma zamanı geldi. Artık şuradan kaya balonunu atıyorum abi. Şuradan şunu bir dondurayım. Ordu biraz ilerlesin dostlar. Bakalım ne olacak, neler yapacağız. Öfke büyüsünü biraz bekletmek istiyorum aslında ama şurada kullanmam lazım. O yüzden şurayı bir dondurayım abi. Çünkü orada biraz kralla falan kapıştı. Şu an e, on beş kupa gösteriyor bana almam için. Bakalım e, buradan güzel bir yüzdeyle ayrılırsak dostlar. Yani iki yıldız falan alırsak eğer veya ki üçlersek bakalım e, verdiği kupa oranına bakacağım. Duruma göre de ilerleyeceğiz. Arkadaş köy binası onda saldırı atmak gerçekten çok zor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikinci yıldızı bile çok zorluyoruz. Ve ilk sayıda bayağı bir şey ejdere kilitlendi. ikiyi de belki kaçırdık. Gördüğünüz gibi tekte kaldık. Yani bu videonun uğruna da olabilir. Yani kardeşimin dediği şey de çıkmış olabilir. Çünkü abi hani dedi rakipler zor oluyor köy binası ona göre dedi. O yüzden dedi biraz zorlanabilirsin. Ve ejder saldırısı ilk defa deniyorum bu hesapta arkadaşlar. Ve onun yanı sıra da şöyle söyleyeyim. Normalde ben bu hesapta binici madenci saldırısı yapacaktım. Ama kardeşim sürekli ejder saldırısı yaptığından dolayı bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi dostlar on beş kupa gösteriyor ve yüzde altmış yedi hasarla beş kupa verdi. Yani kupa kasan arkadaşlarımızın işi çok zor dostlar. Ya üçlemeniz lazım ya da ee, nasıl söyleyeyim sizlere, üçleyeceksiniz yani. Bu kadar yani. Yine bize isteğimi atayım abi. Ben e, aslında dostlar şöyle bir ordu denemek istiyorum. Birinci ordusu denemek istiyorum burada. Ya da kraliçe yürüyüşü de yapabiliriz. Ama şöyle yapalım dostlar. Ben dört tane şifacı basayım. Bakayım. üç pekka basayım. iki cadı. Ondan sonra beş büyücü. altı tane dev. Aynen altı dev. Hatta bir pekka daha yapalım dostlar şuraya. bir, iki, üç, dört tane daha kırıcı yapalım. Bir tane de iki tane de okçu yapalım. Buraya da bir, iki, üç, İki tane dondurma, hatta üç dondurma yapalım. Kaleden bazen şey çıkabiliyor. Asker çıkabiliyor. O yüzden bir tane zehir almakta yarar var. Böyle bir ordu deneyelim dostlar. O zaman sizlerle birlikte. Onun yanı sıra da ordu çıkana kadar şöyle bir e, kardeşimizin rünü var. Hemen inşaat hızlandırması şeyini kullanıyoruz. E, bakalım şöyle bir arkadaşlarından kimler var dostlar. Şöyle bir inceleyelim. Şu an e, gördüğüm kadarıyla yüz otuz sekiz levelde bir tane hesap var. T dokuz üzerine arkadaşlar ve full max bir hesap gördüğünüz gibi. Full profilden görüldüğü gibi. Gördüğünüz gibi kardeşimiz de dört bin dört yüz bir kupaya çıkmış. Onun yanı sıra doksan üç level bir hesap daha var. dört bin altı yüz elli yedi kupada ve bu da köy binası dokuz üzerine dostlar. Gerçekten bu seviyelerde kupa kasmak aşırı zor. Gördüğünüz gibi ben köy binası on üç olduğuma rağmen ejder saldırısında tekte kaldım. Olabilir yani bu videonun uğruna. Gördüğünüz gibi yine bir doksan üç level dört bin altı yüz elli yedi kupada bir kardeşimiz daha var. Ee, onun yanı sıra doksan bir levelde bir kardeşimiz var. Bu da köy binası dokuz hesabı. Değişik bir köy arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, köyde belli oluyor. E, üç bin üç yüz doksan iki kupaya kadar çıkmış bu kardeşimiz de. Onun yanı sıra yüz altı level var. Bu da köy binası on bir. Bunlar biraz düzensiz gitmişler. Bir de şöyle bir aşağılara inelim. yüz yirmi sekiz levelde bir kardeşimiz var Efsane Lig'de. Köy binası on arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesaplar burada kardeşim de belli. Ee, yüz on level var Mehmet diye bir arkadaşımızın dört bin dokuz yüz yetmiş altı ve köy binası dokuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani şu zaman şu aralıklarla arkadaşlar kupa kasmak gerçekten çok zor. Hani o belli yani. Şurada zaten baktığınız zaman bakın doksan level var gözüme çatan dört bin sekiz yüz elli iki kupada ve köy binası on arkadaşlar. Yani Stepani diye bir arkadaş var doksan yedi level dört bin sekiz yüz yirmi beş kupada. Ya arkadaşlar gerçekten çok zor kupa kasmak. Gördüğünüz gibi yetmiş dört yetmiş dokuz leveller var. Bunları da inceleme atalım. dört bin beş yüz elli yedi kupada bir köy binası sekiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani aslında aşağılara kadar indiğimiz zaman böyle gerçekten kupa kasan kardeşlerimiz var. Köy binası sekiz olduğuna rağmen dört bin beş yüz kırk kupada bu kardeşimiz. Ee, onun yanı sıra dostlar şöyle de bir durum var. Dediğim gibi yani kupa kasmak aşırı zor. Köy binası on üç olduğuma rağmen tekte kalabiliyorsam bu kardeşlerimin durumunu düşünemiyorum o yüzden. Ee, bir tane saldırı attık. Şu an herolarımız çıkmadı dostlar. İkinci ordumuz çıkıyor. İsterseniz dostlar e, ordun çıktıktan sonra sizlerle tekrardan görüşelim. Evet sevgili dostlarım, hemen hızlı bir şekilde ikinci ordumuz çıktı gördüğünüz gibi ve şöyle de bir durum var arkadaşlar. İlk saldırıda biliyorsunuz ki tekte kaldım ve artık ikinci saldırıda bunu telafi etmek istiyorum. Bakalım bu ejder ordusuyla artık son saldırım, çünkü ejder ordusunu pek kullanmayı sevmiyorum e, bu seviyelerde. Değişik bir ordu yaptım. Eğer ki o ordu tutarsa o orduyla saldırı yapacağım. Onun haricinde bir tane daha denemelik bir ordu daha bastım. Birinci ordusu. Bugün sizlerle bir ejder daha, ondan sonra bir normal bastığım ordu, bir de arkadaşlar birinci ordusu yapacağız. Bakalım inşallah kardeşimizi efsane lige tekrardan çıkarırız diye bir düşüncem var. Umarım çıkarız yani, öyle bir düşüncem var. Bakalım. Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi e, Titan Ligi'nin yani efsaneye yaklaştığınızda gördüğünüz gibi arama sonuçları biraz zor.
Hani ara ara Allah ara yani. O yüzden biraz sıkıntılar olabiliyor. Acaba şuraya, şu bölgeyi yıksak. Biraz karışık durumlar. Şimdi şurayı kessem. Şöyle aslında arkadaşlar. Tamam, güzel. Gayet güzel. Şuraya abi. Hatta şöyle dört tane de şuraya atayım. Tamam, güzel. Şimdi e, kral kraliçeyi buraya atıyorum dostlar. Bir tane ejder bırakacağım. Bir tane ejder de buraya bırakacağım. Amaç şurayı krallı herolarım alsın. Ejderleri şu bölgeden arkadaşlar binaya yönlendirmek. Bakalım istediğim duruma yaklaşabileceğiz mi? İnşallah bunda da artık tekte kalmayız. Tekte kalırsak artık gerçekten moral bozucu bir şey olur. Çünkü ejder saldırısı dediğim gibi arkadaşlar bu seviyelerde kullanmak çok çok zor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şu an kral bir şeyler yapıyorlardı ama tamam, kralın özelliğini kullandım dostlar. Şöyle balonlarımı attım. Abi iki kişi de izliyor. Ben heyecan yapıyorum bundan sonra millet izleyince. Abi şu kraliçe taktik avcıyı alamadı ya, gerçekten moral bozucu ya. Kaleden arkadaş elektro çıktı. Gerçekten elektro çıktı. Şaşırılacak bir durum. Allah, keşke zehir alsaydık ya kaleye. Abi gerçekten bu video tekte kalmalara ulaştırmış beni. En azından yüzde elli iki küsürü aldık. Arkadaşlar herolar biraz daha dayanmış olsa belki bu köyü de üçleyebilirdik ve şöyle de bir durum var. Gördüğünüz gibi kupada yedi kupa veriyor. Bu gerçekten arkadaşlar şaka gibi. Şaka gibi bir durum. Yani bu nasıl bir kupa kasma tarzı ve ki bu tarzlarda arkadaşlarımız nasıl kupa kasıyor? Gerçekten şaşırıyorum. Çünkü bu seviyelerde kupa kasmak ben bu kadar zor olduğunu bilmiyordum. Bir de bu kadar düşük kupalarda yani vereceğini hiç tahmin etmiyordum. Büyük ihtimal ben buradan yüzde yüz de alsam yedi alacağım. Yani yüzde yetmiş falan alırsam da maksimum üç dört kupa verecek yani. Bu da şaka gibi bir ihtimal yani arkadaşlar. Bakalım şu an elektro dayanıyor, dişini sıktı. Lan X'e bir rahat bırak be. Tamam, elektroyu da kaybettik abi, yüzde altmış dört. Şu an dostlar gördüğünüz gibi yüzde altmış dörtte bakın. yedi kupadan beş kupa verdi. Yani bu da iyi bir şey aslında. Ben yine üç kupa falan bekliyordum. Yani dediğim gibi bu kupalarda aşırı zor. Hani kupa kasmak, nasıl saldırı attıkları belli yani, şu profilden gördüğünüz gibi üç yüz yirmi dokuz tane saldırı atmış. Yani bu kadar saldırı atılmasa dostlar belki de dediğim gibi yani işi zora, zora sürükleyecekti. Şimdi ben e, ne yaptım? Kraliçe yürüyüşü yapacağım. O yüzden kaleme atıcı istiyorum dostlar. beş atıcı. Onun yanı sıra bir tane donma.
Bir tane de uçan kışla mı alsam? Evet. Uçan kışla alayım. Yolladım gitti abi. Bakalım. Şu an dostlar gördüğünüz gibi bu orduyu yaptım. Zıplama büyüsüyle bir kombinasyon yaptım. Bir de ikinci ordu olarak da şu e, golem ordusunu denemek istiyorum bu orduyu bu köyde. Belki tutarsa arkadaşlar depremle birlikte e, besledim. Tutarsa eğer bu orduyla devam edeceğim. Çünkü dediğim gibi bu köylerde saldırı atmak çok zor. O yüzden orduları deneye deneye arkadaşlar bir şekilde bir şekil bulacağız. Şu an kraliçemiz hayatta değil dostlar. Kraliçemiz çıksın, ondan sonra tekrardan bir araya gelelim. Evet arkadaşlar şu an hızlı bir şekilde üçüncü saldırımızı gerçekleştireceğiz ve bu sefer benim yaptığım kombinasyon şeklinde bakalım bu kombinasyon burada tutacak mı arkadaşlar? Bir de son olarak da bu ordumuzu deneyeceğiz. Ondan sonra videomuzu bitireceğiz. Bakalım inşallah şansımıza güzel bir rakip gelir. Artık sıkıldım gerçekten böyle tekte kalmaktan, iki yıldız alıp beş kupalar almaktan. Çünkü beş kupa beş kupa ala ala bir insan belki günde yüz kupa zor kasar yani. O da sıkılır yani. Gördüğünüz gibi de rakip arama durumu var. Çok uzun süre arıyor. Uzun süre aldı, aradığı için de moral bozucu. O yüzden de her köyde dalamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ilerletmek zorunda kalıyorsunuz. Yani biraz hızlı aramış olsa belki istediğimiz bir köyü bulup dalacağız abi. Şansımıza da köy binası on gelmez ya. Bakalım. Sonucunu bekliyoruz. Bu arıyor rakibi hali. Evet, şu an ikinci rakibi açtı abi. Köy binası on iki bir rakip. Yine karşımızda iki seviye bizden üstün. O yüzden burayı da ilerletmek istiyorum. Yani benim idealim köy binası on bir mantığıyla bakıyorum. Veya ki on diye bakıyorum. Bakalım. Şansımıza belki dokuz da gelebilir, sekiz de gelebilir. Çünkü bu seviyelerde biliyorsunuz ki kupa kasanlar var. Denk gelir yani şansa bağlı ama Supercell belki şansımıza da çıkartmayabilir yani. Buna eminim. Abi köy binası on iki, on iki açma gözünü seveyim ya. Ben dalmıyorum kardeşim. Çünkü sonuçta ordu deniyoruz arkadaşlar. Belki de bu ordunun köy binası ondaki arkadaşlarımıza yararı olacak. Belki ben bu orduyu daha iyi kullanabiliyorum. Hani hiç kimse bilemez. O yüzden ordu denemekte yarar var. O yüzden bize bir an önce güzel bir köy açması lazım. Allah'ım. Arkadaşlar ben son kez basıyorum. Artık güzel bir rakip bulduktan sonra tekrardan bir araya gelelim. Gördüğünüz gibi şu an rakibi uzun arama sonucunda buldum. Köy binası on bir hesap full abi. Gördüğünüz gibi depolar mepolar dolu. Bu hesap gibi aynı. Ama bizim bu hesapta güzel bir şekilde e, orduyu içeri sokmamız lazım. Orduyu içeri sokmam için de e, X Y'leri biri şurada biri orada. E, şu üst bölgeden kessem diyorum kraliçeyi şuradan girmiş olsam arkadaşlar. Hemen şuradan kraliçemi attım abi. Bakalım dostlar, kraliçe yön, yönüne göre orduyu ayarlayacağız. İnşallah istediğimiz e, yere kadar ulaşırız diye bir düşüncem var. Şu X'e biraz sıkıntı yaratacak bize. Ama ben buradan güzel bir şey alacağımı düşünüyorum abi. Çünkü bu ordu benim ordum. Benim ordum olduğu için de biraz sıkıntı değil yani. Biraz alışkın olduğum ordu. Çünkü kraliçe yürütmeyi çok seviyorum. Evet. Şu an kraliçe arkadaşlar bakalım yönünü birazdan belli edecek.
Bakalım kraliçe nereye dönüyorsun? Evet. Hemen şuraya iki tane dev attım abi. Peşine iki tane cadı. Uçan kışlamı bıraktım dostlar şuraya. Hemen şu bölgeden, gördüğünüz şu bölgeden Pekkalarımı attım. Kralımı da yolladım. Artık dostlar kırıcıları mırıcıları devreye soktum abi. Şu X'yi biraz sıkıntı yaratacak. Çok iyi, çok iyi. Şurada bir öfke büyüsü dostlar. Şu an ordumuzu içeri temiz bir şekilde soktuk. Kaleden de cadı çıktı bak. Tamam. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi ordu içeride şurada bir cebelleşiyorlar. Ama biz yine fazla acele etmeden abi şu kraliçe mraliçe içeri girsin. Gel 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 gel, şuradaki X'e neler yapıyorsun sen babuş. Şurayı bir dondur abi. Arkadaşlar galiba buradan istediğimiz gibi bir e, oranla ayrılabileceğiz ama yine bir yüksek bir kupası var. otuz bir kupa veriyor. Ama şu cehennem kulesi biraz sıkıntı yaratacak. Gördüğünüz gibi zaten kraliçeyi pişirdiğinden dolayı alın gördüğünüz gibi kralı da pişirdi. Şurada bir pekkalarımız falan kaldı. Ondan dolayı da fazla acele etmek istemiyorum. Köşelere en azından birer tane bir şeyler atalım. E, yüzdemizi tutturalım. üç yıldız alamadık. E, sıkıntı yok abi. En azından yine yüksek bir yüzdeyle e, güzel bir kupa alacağız gibi geliyor buradan. Çünkü sonuçta ordu içeri girdi. Şurada biraz zorlandı. Kale çıktı vesaire. Yani amaç ordu denemekti. Bu ordu demek yani bu seviyelerde kullanılacak bir ordu. Yani bunu anladım yani artık bir, bir dahaki sefer bu tarz köylerde kupa kastığım zaman bu orduyu kesinlikle kullanacağım arkadaşlar. Bunu başta da belli edeyim. Şu cehennem kulesi var ya benim içimden geçti abi. Tamam, artık çıkalım dostlar. Bakalım ne verecek? Güzel. Çok güzel arkadaşlar. yirmi kupa verdi. E, gayet güzel. Bu şekilde aslında devam etsek daha iyi kupalara kadar da çıkabiliriz. Ama dediğim gibi şu an Efsane Lig'e çok az bir radde kaldı. Şu an binici ordusu var dostlar. Gördüğünüz gibi hemen hızlı bir şekilde yine e, istek yenileyeceğim. Ama dediğim gibi ordum tamamı çıksın. Kalemi doldurayım. Herolarım çıksın dostlar. Son saldırımızı da yapalım. Artık güzel bir kapanış yapalım. Evet sevgili dostlarım, hızlı bir şekilde son yaptığım şu orduyu bakalım deneyeceğiz burada. Aslında kardeşimizin güç iksiri olmuş olsaydı şu binicilere güçlendirme verebilirdik. Ama olsun, bu şekilde deneyeceğiz ve son saldırımızı atacağız artık. Bakalım bu saldırımız bizi Efsane Ligi'ne tekrardan geri döndürecek mi? Yoksa düşük bir kupada artık bölümü mü bitireceğiz? Bilmiyorum. Rakibi bulsun dostlar, tekrardan bir araya gelelim. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi uzun arabadan sonra artık bir tane rakip buldu. Bakalım bu ordumuzu burada nasıl kullanabileceğiz? Aslında şöyle bir düşüncem var bakın. E, deprem büyüleriyle şu bölgeyi arkadaşlar bakın şöyle dört tanesini atıp şurayı yıkacağım abi. Hızlı bir şekilde. Hemen şuraya bir uçan kışla, şuraya bir golem, peşine Cadılarım, herolarım abi. Hızlı bir şekilde ordumu atıyorum buralara. Dağınık bir şekilde. Amaç ordu dağılmasın. Bakalım. Herolarım kral dışarı gitti. Kral dışarı gitmesek iyi olacaktı aslında ama şu an kale çıktı. Biz zehir almayı unuttuk arkadaşlar. Kaleden bir de Pekka çıktı abi. En azından kraliçe desteğe mesteğe gitti abi. Şuraya bir öfke büyüsü çaktım. Arkadaşlar şuradan hemen hızlı bir şekilde bütün binicilerimi yolladım. Abi gerçekten çok zor oluyor ya burada saldırı atmak. Bir de taktik avcı maktik avcı olayı var. Lan kraliçe var ya son anda arkadaş, son anda. Şuraya da bir don şifa at abi. Şuraya hemen dal kavuğu sallayayım. Arkadaş ikiyi bile zorlandık. Gerçekten ikide bile zorlandıysak bu köyde arkadaşlar. Yani demek ki normalde hani binici yüksek olmuş olsaydı belki buradan daha yüzde alabilirdik. Şurayı temizlemeyi unuttuk. Biraz hızlı giriş yaptık aslında ama yüzde elliyi biraz şaka maka bir şeyler yaparak aldık. yüzde elli iki hatta. Bakalım. İki tane atıcı var. Onlar bir şey yapamaz. Şurada iki okçu var. İki okçuya kaldıysa şansımız, çıkalım biz. Abi yapacak bir şey yok. altı kupa verdi. Yani ordu denedik. Bu ordu demek ki buraya uygun değilmiş. Bunu anladım. Gördüğünüz gibi dört bin dokuz yüz doksan iki kupaya kadar çıktı. Son sekiz kupa arkadaşlar. sekiz kupa içinde mücadele yapmak istemiyorum aslında. Ama yapsak da güzel olur. Hani ne bileyim biraz ukdede kalmadı değilim arkadaşlar. O yüzden yani ben bölümü bu şekilde bitirmek istiyorum bu hesabımızda. Köy binası on hesabımızda. Bu hesabı bana veren kardeşime gerçekten çok çok teşekkür etmek istiyorum. Yusuf kardeşimize. Ee, bunun gibi seriler için de arkadaşlar kesinlikle sizleri yorumlara bekliyorum. Eğer ki bu serinin devamını isterseniz, e, onun üzerine video çekmemi isterseniz ne yaparım? Ben de artık bundan sonra tedbirimi alarak gelirim. Ona göre video çekerim sizlere. Ee, bir de artık yani e, bunun gibi aynı köy üzerinde de isterseniz yorumlara belirtin. İşte Yusuf'un köyünde yap abi tekrardan savaşlarını derseniz ben Yusuf kardeşimden tekrardan rica edeceğim. Tekrardan köyünü alıp tekrardan kupa kasıp sizlerle buluşturmaya çalışacağım arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ben biraz video çekerken biraz eğlendim. Biraz sıkıcı oldu çünkü neden? Kupa durumları biraz düşüktü. Yani umarım hoşunuza gitmiştir dostlar. Ee, başka da bir şey söylemek istemiyorum. Kendinize dikkat edin diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.